Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. En düşük emekli maaşı alan emekliler için bir ilave düzenleme olacak mı? Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz canlı yayında en düşük emekli maaşı ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Yılmaz açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Bunu AK Parti getirdi. Geçmişte asgari emekli maaşı diye bir şey yoktu. Bir kanuni düzenleme ile birlikte ilk defa asgari bir emekli ücreti belirlendi. Primi ne olursa olsun, kök ücreti ne olursa olsun belli bir asgari emekli maaşı kanunla düzenlenmiş oldu. Şu anda on iki bin beş yüz lira seviyesinde. Mutlaka bir değerlendirme yapılacak. En temel kuralımız enflasyona ezdirmeme kuralı. O kurallar mutlaka çalışacaktır. on iki bin beş yüz T L ile ilgili mutlaka bir değerlendirme yapılacaktır diye inanıyorum dedi. Bu cümlenin altını çiziyorum değerli izleyicilerimiz. on iki bin beş yüz T L ile ilgili mutlaka bir değerlendirme yapılacaktır diye inanıyorum dedi. Genel artışlarla birlikte asgari emeklimizle ilgili de mutlaka bir çalışma yapılacaktır. Orada bir kanuni düzenleme gerekiyor. Kasım ayında enflasyon yüzde iki virgül yirmi dört olarak gerçekleşti. Buna göre S G K ve Bağkur emekleri Temmuz için üç virgül yirmi üç, Ağustos iki virgül kırk yedi, Eylül iki virgül doksan yedi, Ekim iki virgül seksen sekiz, Kasım iki virgül yirmi dört zammı hak etti ve böylece kümülatif olarak yüzde on dört nokta elli yedilik zammı beş aylık olarak şu anda hak etmiş olduğu S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız. Ancak bu zam Ocak iki bin yirmi beşteki maaşlara yansıyacağı için her ay açıklanan aylık enflasyon oranında birikimli olarak hesaplanacak. Aralık ayı enflasyon verisinin açıklanmasıyla maaşlara gelecek net zam belli olacak değerli izleyicilerimiz. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim görevlisi Tarkan Zengin, emekli maaş zammı ile ilgili merak edilenleri şöyle açıkladı değerli izleyicilerimiz. Ee, işte beş aylık enflasyonun on dört elli yedi olduğunu söyledikten sonra geçtiğimiz iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılında buna dair örnekler yaşandı. Ee, S S K Bağkur memur emekli maaşı eşitlenir mi sorusunu cevaplıyor. Ben bu dönemde maaş zamlarının eşitlenme ihtimalini daha zayıf ihtimal olarak değerlendiriyorum dedi değerli izleyicilerimiz. Yani eşitlenmez diyor. Çünkü memur ve memur emeklerine yaklaşık yüzde on iki gibi bir zam yapılacakken S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde on altı yüzde on yedi gibi bir zam yapılacak. Bu eşitlenir mi? Eşitlenmeyeceği konusunda tahminlerde bulunuyor. Yani yüzde on iki de olsa, yüzde on yedi de olsa, peki bu yapılsa emekli vatandaşlarımızı bu tatmin eder mi? Tabii ki tatmin etmeyeceği anlaşılıyor. Çünkü e, değerli izleyicilerimiz, e, pazar fiyatlarının e, artması, market fiyatlarının artması, ev kiralarının artması Emekli vatandaşlarımızı ve tabii ki birçok sabit gelirli vatandaşımızı çok zor durumda bıraktı. Öncelikle emekli vatandaşlarımızın maaşlarının güncellenmesi gerekiyor. Yani seyyanen bir zam yapılması, öncelikle güncellenmesi, onun üzerine oransal bir zam yapılması gerekiyor. Daha önce memur vatandaşlarımıza sekiz bin yetmiş yedi T L'lik bir seyyanen zam yapılmıştı ki onun e, enflasyon karşısındaki erimesi düşünüldüğünde şu anki karşılığı on beş bin T L'ye e, tekabül ediyor. Dolayısıyla şu anda belki bir on beş bin T L'lik seyyanen bir zam yapılması, onun üzerine bir oransal zam yapıldığında ancak o zaman normal bir maaşa kavuşabileceğini söyleyebiliriz. Ee, gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli emekli vatandaşlarımız.